Gizli Bahçe yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Demir ve Nazlı akı başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gizli Bahçe dizisinin başlamasına artık çok kısa bir süre kaldı. Dizimizde heyecan tavan yaptı. Ateş ise dizimize döndü. Zaten onun ölmediğini sizlere daha önceden söylemiştim. Dizimizdeki heyecan Ateş sayesinde daha da artacak. Özellikle Ateş'in Esat'le savaşı dizimize aksiyon katacak. Peki Ateş dizimize dönünce Nazlı ile arasında bir şey yaşanacak mı? Tabii ki de hayır. Nazlı ilerleyen bölümlerde Demir ile aşk yaşayacak. Bu aşk kısa sürede başlayacak. Hem Esat hem de Demir, Esat'la ilgili sırrı öğrenecekler. Aile içine büyük savaş başlayacak. Demir artık Nazlı ile ilgili tüm gerçekleri öğrenecek. Zaten bu saatten sonra aşk sahneleri yavaş yavaş başlayacak. Nazlı da Demir'in kendisine olan ilgisinden ve korumacı tavırlarından çok memnun olacak. Yani ikili iyice yakınlaşacaklar. Ateş'in dizim dönüşü en çok Esat'ı zor durumda bırakacak. Peki sizce Demir ve Nazlı aşkı başlamalı mı? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Gizli Bahçe dizisi analiz videomuz bu kadar.